Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Şu anda GTA 5'te arkadaşlar Hello Neighbor Wilson'da bir tane pick-up arabasına atladık ve haritada gösterdiğim noktaya ilerliyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz o noktada ne var diye. Bir tane terk edilmiş ev varmış arkadaşlar ve şöyle bir o evin içinde gizem olduğu söyleniyor. Böyle sirklerden kaçmış bir tane kadın, katil kadın o evde yaşadığı söyleniyor arkadaşlar. Hatta böyle geceleri insanları kaçırıp da orada öldürdüğü söyleniyor. Bana böyle bir bilgi geldi. Ben de araştırmacı kimliğimle şu anda Hello Neighbor Wilson'la arkadaşlar atladım arabama. O bölgeye doğru gidiyorum. Birazcık gizem dolu bir video olacak. O kişinin arkadaşlar akşamları sadece ortaya çıktığı söyleniyor bu arada. Arabamı yakın bir yere park edeceğim. Akşam saatleri olmasını bekleyeceğim. Bir yandan da gözlem yapacağım arkadaşlar. Evet, ev burası. Ev burası. Vallahi burası. Tamam, terk edilmiş. Dur dur dur. Bu ev değil arkadaşlar. Bu ev değil. Zaten o evde gördüğünüz gibi yaşayan insanlar falan var. Akşam olmasını bekleyeceğim. Bir dakika, o insan acaba gizemli biri olabilir mi lan? Lan şuradan bir bakayım nereye gidiyorsun? Recep İvedik'e benziyor lan adam. Ana çiftliği de var. Güzel ha. Vallahi güzel. Onun da pick-up'ı varmış arkadaşlar. Şimdi arabaya oturacağım ve birazcık akşam saatleri olmasını bekleyeceğim. Saatimiz şu anda kaç bakalım bir. Saatimiz şöyle baktığımızda saat 1'e doğru geliyor. Akşam böyle 11, 12 gibi oraya doğru bir girişimizi yaparız. Hatta şöyle birazcık zaman geçsin arkadaşlar. Ben de sizlere şu eve uzaktan bir bakmak istiyorum. Arabamız orada dursun. Arabanın başına bir iş gelmesin. Belki de o sirkten kaçmış katil kızı kaçırabiliriz. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Oğlum burası daha önce hiç ben gelmedim. Böyle bir yerde görmedim. Burası yeni mi yapıldı acaba ya? Vallahi yeni yapılmış olabilir ha. Dur şu taşın önüne doğru gidelim arkadaşlar. Evet. Bak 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 bak. İki katlı bir de. İki taraflı arkadaşlar. Şu tarafta balkon da var. Balkonu var. O tarafta da ne var ne yok bilmiyorum. Şimdi saatin 11 olmasını bekleyelim ve içeriye girelim. Sabahtan beridir burada bekliyorum. Saat arkadaşlar kaç oldu bakalım bir. 11'e geldi sonunda. Yavaş yavaş el fenerimi de alıyorum ve aşağı doğru ilerleyeceğim. El fenerimi nerede bulursam inşallah. Heh, buldum. Bakayım çalışıyor mu? Pili de var. Güzel. Haydi bakalım. Şimdi şu terk edilmiş eve doğru ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Şu sağ taraftan mı başlayalım? Sağ taraftan sol tarafa doğru gideriz. Bu ne? Aa, bisiklet var lan. Tekeri yok. Ön tekeri yok ama. Bir bakalım buralarda bir şeyler var mı? Oraya doğru boyum yetmiyor girmeye. Şuradan bir girişimizi yaparız. Burası... Abicim aklımı aldı. Sen ne yapıyorsun burada? He? Sen misin lan yoksa katil? Terk et burayı bak, terk et. Silahım var benim. Çık lan. Çık lan. Aha arkadaşlar bak bu adamdan şüphelendim. Bana burada birilerini kaçırıyorsan ve sirk kadının katilini söyle.
Bak bak bak, bir anda korktum çıkınca ağzını burnunu kırdım onun. Önümü de fazla göremiyorum. Fenere geri dönelim arkadaşlar. 10 numara mıydı? Kaç numara? 11, 10, 12, 13 numaraymış. Bakayım şöyle bir. Etraf temiz. Etraf temiz. Burada koliler falan var. O adamın ne olduğunu hiçbir zaman anlamadım. Bir ayak sesleri geliyor gibi sanki ama buradan yukarıya çıkış var arkadaşlar. Buradan bir yukarıya çıkalım. Buradan bir yukarıya çıkalım. Bir bakayım şöyle. Aha, çanta var. Oturmak için arkadaşlar böyle sandalye yapmışlar. Çanta var. Acaba çantanın içinde ne var? Çantanın içini açamıyoruz. Şöyle bakayım, balkonda bir şeyler falan var mı? Yok. Vallahi herhangi bir şey yok. Şu taraftan girdik mi? Gizemli bir şey arkadaşlar, aramaya çalışıyorum. Gizem bulmaya çalışıyorum ama bir şey yok. Biz sadece çanta var. Çantaya bir yakından bir bakayım. Bir şey yok. Çantanın ağzı da kapalı zaten. Vallahi kapalı. Şimdi diğer tarafına geçeceğim oranın arkadaşlar. Bakalım diğer tarafında ne var? Bu adam beni korkuttu ya. Vallahi korkuttu. Buraya nereden girişimizi yapacağız? Buradan bir girişimizi yapalım. Selamun aleyküm. Şimdi buralarda duvarlarda yazılar var. Her zamanki gibi çöpler var arkadaşlar. Sanırım burası terk edilmiş bir yer ve aha bak, bu yeni bir şey arkadaşlar. Çantada terlikler falan var. Burada ne var bir bakayım. Aa, yatak var. Biri burada kalıyor. Acaba az önceki adam mı kalıyor? Yatak falan var. Vallahi yatak falan var. Üst kata çıkıyorum şimdi. Şu sirkteki katil kızı bulamadım hala. Aha. Aha bulduk. Vallahi buranın üst katındaymış. Otların olduğu yerde. Ne yapıyor o? Ne yapıyorsun lan burada? Dur bakalım. Şuraya bir saklan. Şuraya bir saklan. Dur. Tamam. Aha kadın var orada. Bir tane kadın var. Telefonla konuşuyor. Bak telefonla konuşuyor arkadaşlar. Sirkteki kız şu anda telefonla konuşuyor. Dur bakayım. Saklanacağım, saklanacağım. Aha lan. Ne oldu? Düştü, bayıldı galiba. Öldü mü lan? Dur bakayım. Aha, bunu kim öldürdü? Oğlum durduk yere aa diye sesler çıkıp öldü. Bak orada da kadın var. Bu kadın ne ayak? Ablacım sen ne ayaksın lan? He? Bir bakayım, bir de bikiniyle gelmiş buraya. Bu kadını da ben öldüreyim bir saniye arkadaşlar. Bak bu kadın sanırım bir şeyler yaptı ona. Sirkteki katil dedik matil dedik, ben katil çıkıyorum burada. Al bakayım sen. Aa, karnını deştim kadının. <laughs> Ama işi bitmedi, kafasına vur bir tane. Oğlum bak kesin katil bu ha. Kesin katil bu. O değil. O değil. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa, ağzını bunu kırarım. Çok güzel. Aldım bunu da. Aldım bunu da. Al bunu. Güzel. İşte bu kadar. Of, fena doğradım. Tamam. İşi bitmiyor. İşi bitmiyor. Hah, şimdi işini bitirdim arkadaşlar. Oğlum sirkteki kıza ne oldu ya? Şuna bir bakın. Dur şuna bakayım bir. Katil tipi var mı sende? Dön bakayım ön tarafına. Dön lan. Önünü dön, önünü dön, önünü dön. Ya bırakın şunu arkadaşlar. Sirkteki... Aha kayboldu. Kız kayboldu lan. Lan nereye gitti bu?
Deli manyak nereye gitti bu? Aha aşağı. Oğlum bu ölmemiş. Bana numara yapmış. Arkadaşlar bu katil kız beni kullanıp oradaki kadını öldürmemi sağladı. Akıllı seni. Olduğu yerde dönüyor bak. Sirk kızı olduğu için arkadaşlar olduğu yerde dönüyor şu anda. Kafayı yedi. Vallahi kafayı yedi. Ne yaptığını sanıyor la bu? Aha olduğu yerden dönmeyi bıraktı. Şimdi bir yakınlaşıyorum şuna arkadaşlar. Bir yakınlaşacağım. Oğlum sen nesin lan? Kızım. Kızım al bakayım sen şunu. Oha bayıldı gene. Oğlum bak bu büyük sorunlu ha. Bu gerçekten büyük sorunlu arkadaşlar. Şuna bir baksanıza. Aa gözlükleri falan değişik bir şey. Gözlükleri falan değişik bir şey. Aa ben bundan hiçbir şey anlamadım. Aha dışarıda araba geçti. Ne oluyor lan? Biri mi geldi? Dur bakayım. Aha o ne yapıyor orada? Lan geyik ha lan geyikmiş. Ben de bir kurt birini yiyor sandım ya. Allah Allah. Değişik olaylar gerçekten oluyor arkadaşlar. Bu kız öldü gene ya. Bayıldı mı öldü mü ne oldu? Bu ne lan? Oğlum aha lan lan ah. Ah bana hep numara yapıyor arkadaşlar bu kız da. Bak bu kız var ya hileci ha hileci. Sirktekilere zaten inanmamak gerekiyor. Aha geliyor. Aha şimdi ayva yedik arkadaşlar. Şimdi peşime düştü. Arabaya doğru gel kızım gel gel. Ben senin ağzını bunu kırmayacağım. Hop olmadı. Olmadı. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye gidiyor bu? Gel buraya gel. Arkadaşlar gerçekten deli la bu. Vallahi bana nasıl koşuyor bak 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 deli. Gel buraya. Aa vuramadım. Vuramadım. Gel buraya deli deli manyak. Arabayla ben şimdi seni yakalamayacak mıyım? Ben şimdi seni yakalamayacak mıyım arabayla? Kaçma lan. Kaçma oğlum. Gel kızım buraya. Gel buraya. Gel gel deli. Deli manyak. Nereye girdin lan? Aa, başkasının mülküne giriyorsun demek ha. İndim aşağı. İndim aşağı. Dur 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 dur. Arkadaşlar silahımı kapatacağım. Bir saniye silahımı kapattım. Gel buraya. Aha gene kaçıyor. Gene kaçıyor. Gene kaçıyor. Ben arabaya bin. Arabaya bin. Arabayla yakalayıp arkadaşlar onu arabaya bağlamayı düşünüyorum. Onu arabaya bağlamayı düşünüyorum. Gel buraya. Kaçma lan. Haydi bas gazı oğlum. Kız kaçtı gitti ya. Eve geri mi döndü? Ne yaptı? Bu taraflarda bir yerde. Aha. Hop dur bakayım. Dur bakayım. Tamam çabuk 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 çabuk. Haydi Wilson gel buraya kızım. Hop yakaladım şimdi seni. Arabaya bağladım arkadaşlar. Bu kızı arabaya bağladım. Abicim. Sen burada ne olduğunu görmedin. Görmedin. Hayır kızı ezmesene lan. Ben onu bağlamıştım. Lanet olası nereye kaçtığını sanıyorsun? <laughs> Öldürdüm onu da arkadaşlar bu arada. Gel bakalım kızım sen. Gel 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 gel. Şimdi oğlum manyak la bu. Gerçekten manyak ha. Kaç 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 kaç. Daha doğrusu arkadaşlar ben bu kızı bir yere kaçırmak istemiyorum. Kendisi deli çünkü. O deliyle meliyle uğraşamam ben. Bunun işini bitireceğim. Bunun işini bitireceğim. Ama nasıl bitireceğim hiç bilmiyorum. Gel bakalım sen şöyle. Seni fabrikaya getirdim. Fabrikaya getirdim. Oo tam da inşaat fabrikası. Güvenlik var, güvenlik var. Şuradan hemen kaçalım. Allah bizi görmedi değil mi? İnşallah görmemiştir. İnşaat fabrikasının olduğu yere geldim. Buradan sola diyor. Sola girdik. Dur bakayım çimento mimento yok mu? Üstüne atalım. Oo. Tamam. Burası güzel. Burası güzel. Tamam o da orada. Lan dur bakayım.
Bana molotof kokteyli ver bakayım sen şimdi. Bayıldı. Bayıldı. İpi kopardı kendisi. Ben sana inanmıyorum. Ben sana inanmıyorum. Al lan. Al bunu da. Al bunu da. İşte bu arkadaşlar. Katil kızın işini bitirdim. Vallahi katil kızın işini bitirdim. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok gizem istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.